Faiz ne kadar?
Yarın tatil, 30 Ağustos Zafer Bayramı. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. O yüzden Cuma günleri sorduğumuz bu soruyu, yani Şener Şen'in sorduğu soruyu bugün yanıtlamaya çalışacağız. Bankalarda ne kadar mevduat faizi bugün var sorduk. Birazdan aktaracağım. Ama biz bugünkü videoya emlaktan başlayalım. Emlak konut tarafından değil de dükkan ve ofis tarafından. Şimdi konutta fiyatların reel olarak düştüğünü biliyoruz. Ne demek reel düşüş? Yani yine artıyor ama artış oranı o kadar sınırlı ki %1 civarında, enflasyondan çok daha az. Yani aslında enflasyon karşısında birikimleri koruyamıyor şu anda konut ve bugün gördük ki ofislerde ve dükkanlarda da aynı durum var. Merkez Bankası ikinci çeyrek verisini açıkladı. İkinci çeyrekte reel olarak fiyatları ofislerin ve dükkanların %4.4 düşmüş. Yani enflasyon karşısında parayı bunlar da koruyamamış. Ve Türkiye ortalaması nominal artış oranı %64.7 burada görüyorsunuz. İstanbul'da çok daha az. Fiyatlar ikinci çeyrekte nominal olarak %51,5 artmış. Ama aynı dönemde enflasyon %70'in üzerindeydi. TÜİK'in enflasyonu, gerçek enflasyon muhtemelen %80-90 belki %100 civarındaydı. Yani ciddi bir reel düşüş var. Özellikle İstanbul'da. Konut tarafında da biliyorsunuz İstanbul'da fiyat artış oranı Türkiye ortalamasının epey altında ve dükkan ve ofislerde de işte benzeri bir durumun olduğunu görüyoruz. Niye böyle? Çünkü faizler çok yüksek. Ve faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde ne kimse kredi alıp işte konut ofis almak istiyor ne de bu arada parasını faiz varken konuta yatırmak istiyor. Bu işte konut piyasasını olduğu gibi ofis ve dükkan piyasasını da durgunluğa sokmuş durumda. Peki kredi faizleri yüksek derken ne kadar yüksek bir faizden bahsediyoruz? Burada görüyorsunuz geçtiğimiz hafta itibariyle bankalarda kredi faizlerinin ortalamaları Merkez Bankası bunu izliyor, açıklıyor. İhtiyaç kredisi %73.68 ortalama faiz ve uzun zamandır burada. Taşıt kredisi %52.13. Bankaların ortalama faizi. Konut %43.56. Bu da aylardır burada. Aylardır konut kredisinin faizi %44 civarında ve ticari kredi faizi de asıl işte ticari hayatı ilgilendiren şirketlerin kullandığı kredinin faizi %60'ın üzerinde durmaya devam ediyor. Biraz düşüş var geçtiğimiz haftalara, aylara göre ama yine çok yüksek. Neye göre çok yüksek? Yani öyle bir iş yapacaksınız ki bir senede bir kere %60'dan fazla para kazanacaksınız. İşte bir miktar cebinize kalsın, bir miktar da o parayla borcunuzu yani kredinizi ödeyebilirsiniz. Yani böyle işte şu durgunluk ortamında Türkiye'de açıkçası pek yok. Nitekim bunun sonucunda ticari kredi büyümesi burada görüyorsunuz 6 ayın dibine inmiş durumda, %21.3. Yani şu anda şirketler ticari kredi kullanmıyor. Zaten bir sınır da var ticari kredi büyümesine ve bireysel kredilerde de var aynı sınır.
Ve bunun sonucunda %21.3 sadece büyümüş. Bir de enflasyonla bunu kıyaslayınca gerçekten şu anda kredi kullanımı acı fren yapmış durumda.
O halde %30'dan borç ver.
%40.
Ve şimdi gelelim Şener Şen'in sorduğu mevduat faizine. Ne kadar faiz? Akbank'ta bugün %47 ila 49, bizim aldığımız oranlar biraz yüksek bir mevduat için. Yapı Kredi Bankası'nda %47, İş Bankası'nda 1 ay için %50, 3 ay için %49, Vakıfbank'ta %48, %52, Halkbank'ta 32 gün için %50, 92 gün için %51 faiz bugün bulmak mümkündü. Elbette müşterisine göre değişiyor. Daha hatırlı bir müşteriyseniz 1-2 puan bunun üzerinde faiz bulmanız mümkün. Döviz mevduatında bir artış var. Belki de işte bu faiz, mevduat faizi yurt içi tasarruf sahiplerinin bir kısmını tatmin etmediği için haftalardır artıyor döviz mevduatı. Geçen haftanın verisi açıklandı. Geçen haftada döviz mevduatı artmaya devam etmiş. Yani bireyler ve şirketler döviz almaya devam etmişler. Geçen hafta 3.4 milyar dolar parite etkisinden arındırıldığında yani Euro'da ciddi bir yükseliş vardı biliyorsunuz. Onun etkisinden arındırdığımızda 2 milyar dolarlık bir artış var. Yine geçen hafta döviz mevduatında yurt içinde, oysa Mart seçimleri sonrasında haftalarca, aylarca düşmüştü Türkiye'de döviz mevduatı. Ve birkaç hafta önce yeniden artmaya başladı. Artış devam ediyor. Hatta biraz ivmelenmiş. Bireyler geçtiğimiz hafta 547 milyon dolar yabancı para mevduatlarını arttırmışlar. Ve kurumsal tarafta, yani şirketler tarafında da 1,5 milyar dolara yakın döviz mevduatı artmış. Bir şeyin talebi artarsa da fiyatı artar. Nitekim şimdi doların ateşi yeniden harlandı. Euro'da da benzeri bir durum var. Ve bugün 34.08 lirada bankalar arası piyasada dolar, yani 34'ün üzerinde haftayı ama bankalar arası piyasada bitiriyoruz. Kapalı çarşıda biraz gevşedi. 34'ün altına bizim satış fiyatımız doları inmiş durumdaydı bugün. Alış fiyatımız kapalı çarşıdan 34 lirada. Euro 37.48'den çarşıda satabiliyor. 37.66'dan bugün alabiliyorduk. Altın bugün tarihi zirvesine yaklaştı. Yine yaklaştı. Beklediğimiz oldu. Ama ondan önce yurt içinde bilinmeden geçilmemesi gereken bir haber var. Biliyorsunuz bütün şirketler için enflasyon muhasebesi şartı başlamıştı. KOBİ'ler buna itiraz ediyorlardı ve itirazları kabul edildi. Bugün Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek cirosu 2023 sonu cirosu 50 milyon liranın altındaki bütün şirketler için, ki işte 1,5 milyon işletmeyi ilgilendiriyor, enflasyon muhasebesi şartının iki çeyrek için ertelendiğini veya kaldırıldığını duyurdu. Şöyle enflasyon muhasebesi, otomobiliniz var diyelim ki ve enflasyon muhasebesinde otomobilin değerini enflasyon oranında arttırıyorsunuz. Tamam, buraya kadar güzel ama arttırdığınızda da bir anda vergi çıkıyor. Hem biraz adaletsiz hem de şu durgunluk ortamında KOBİ'leri çok ama çok zorlayacaktı. Kaldırılmadı, sadece ertelendi.
Evet, ons altın bugün 2525 dolara kadar yeniden yükseldi. Yani tarihi zirvesine yeniden yaklaştı 2532 dolara ama yeniden oradan satış geldi öğleden sonra. Çünkü iki veri var Amerika'dan. Birinci, iki veri de Amerikan ekonomisinin beklentilerden daha canlı olduğuna işaret ediyor. Bunlardan biri ikinci çeyrek büyümesi, milli gelir büyümesi %2.8 olarak daha önce açıklanmıştı. Yukarıya doğru revize edildi. %3 büyümüş Amerika ikinci çeyrekte. %3 bir çeyrekte büyümek gerçekten çok iyi. İyi ama şimdi bu kadar hızlı büyüyen bir ekonomi de enflasyonist baskı üretebilir. Çünkü talep canlıdır. Canlı talep de enflasyonist baskıya neden olur. O da Fed'in faiz indirimlerini engellemez belki, beklenen indirimlerini. Ama ümit edildiği gibi 50 baz puanlık bir indirim değil, 25 baz puanlık indirimle başlamasına neden olur. Piyasa işte bu veri sonrasında böyle düşündü ve altına bununla satış geldi. Bunun yanı sıra bir veri daha var. Haftalık işsizlik başvuruları beklentilerden daha fazla düştü. Bu da yine ekonominin canlı olduğunu işaret eden bir veri. Bu da ons altına bugün baskı getirdi ve 10-15 dolarlık bu iki veri sonrasında gevşeme gördük onsta. 2513 dolardaydı. Ben videoyu çekmeye başladığımda kapalı çarşıda 2800 lira civarında dolaşmaya devam ediyor. Alış fiyatımız 2820 fiziki gram altın ve satış fiyatımız 2786 lira. Amerikan borsaları dün akşam açıklanacak Nvidia'nın bilançosunu bekliyordu. Nefeslerini tutmuştu. Açıklandı ve yine beklentilerin üzerinde ciro büyümesi, kar büyümesi duyurdu Nvidia. Ama ona rağmen açıklandıktan sonra piyasa sonrası işlemlerde, piyasa kapandıktan sonra açıklandı. %8'e yakın bir anda düştü. Çünkü beklentilerin bir tık üzerinde bilanço açıkladı ama daha önce beklentilerin birkaç parmak, birkaç tık üzerinde bilanço açıklamaya piyasayı alıştırmıştı. Yani beklentileri parçalayıp geçiyordu bundan önceki çeyreklerde. Dün parçalayıp geçemedi. Bir parmak üzerine çıkabildi. Neyi kastediyorum? Mesela cirosu %122 arttı bir senede. Hiç fena değil aslında dolar bazında cirosunu %122 arttırabilmesi. Ama hafta başında aktarmıştım. Hafta başında yayınladığım videoda piyasa en az 2-3 milyar dolar beklentileri yenmesine alışmıştı Nvidia'nın. O kadar yenemedi dünkü bilançoda. Ve onunla işte ilk anda bir hayal kırıklığıyla %8 eksiye geçti. Ama sonra bugün özellikle öğleden sonra Türkiye saatiyle bir miktar toparlandı. Nvidia hissesi eksilerin önemli bir kısmını verdi. Ben videoyu çekmeye başladığımda %2 civarında kırmızıdaydı. Nvidia'nın işte beklentilerin çok üzerine çıkamaması sonrasında Asya borsaları bir kere düştü. Bu sabah özellikle teknoloji hisseleri, özellikle çip hisseleri ve Amerikan borsaları da vadelilerde eksideydiler. Ama onlar da öğleden sonra toparlandı. Eksilerin tümüyle verdiler ve Perşembe gününe şu an Türkiye'de saat 17.30 orada artıda başlamayı başardılar.
Videonun bu noktasında bugünkü videoya da sponsor olan Paraşüt'ten tekrar kısaca bahsetmek istiyorum. Tekrar dedim çünkü daha önce bahsetmiştim. İlk online ön muhasebe programı Türkiye'de. Bugün mobil uygulamasına biraz yakından bakacağım. Mobil uygulamalar önemli çünkü 24 saat elbette bilgisayar karşısında olmak mümkün değil. İşte burada mobil uygulamalar devreye giriyor ve Paraşüt Mobil sayesinde e-faturalarınızı dilediğiniz yerden dilediğiniz saatte kesmeniz, müşteriyle paylaşmanız mümkün. Ön muhasebe işlemlerini yine mobil uygulama üzerinden kolayca gerçekleştirmeniz mümkün. Uygulama içerisindeki pratik şablonlarla fiyat tekliflerini kolaylıkla hazırlayabiliyorsunuz. Kasa banka hesaplarını ve her türlü para giriş çıkış işlemlerini cepten yönetebiliyorsunuz. İrsaliyenizi hızlıca düzenleyerek müşterilere ulaştırabiliyor. Gelen ve giden irsaliyelerin takibini kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Arayüzü karmaşıksa ben nasıl kullanayım diye bir soru aklınıza gelebilir. Hayır, çok kolay bir arayüzü var. Paraşüt Mobil'i kullanmak da son derece kolay ve basit. Ve bu kanalın izleyicilerine özel daha önce olduğu gibi 1000 e-kontörde hediyesi var. Bunun için videonun altındaki linkten üye olup 14 günlük aboneliğinizi başlatmanız yeterli. Ondan sonra işte 1000 e-kontör hediye ile e-fatura kesmeye ve almaya başlayabilirsiniz. Borsada bugün alış ağırlıklı bir gün geçirdik. VİOP vadeli işlemler borsası baskısı kalktı borsa üzerinde. Ve şimdi 9850'deki direnci çok yakın kapattı bugün. Önümüzdeki hafta pazartesi günü burayı geçmesi ve 10.000'e doğru bir hareket yapması kuvvetli ihtimal. Ve güne sabahtan başlayalım. Güne 9762'den başladık. Dünkü seviyeyle aynı %0.05 artı. En düşük 9705'i gördü. En yüksek 9888. Kapanış 9833, %0.78 artı. Bankalar %0.22 artı. Sanayi %1.45 artı. İşlem hacmi biraz arttı. 120 milyar lira. Aslında sabah öğlene kadar 9700 ile 9770 arasında gitti geldi. Genelde hafif eksi bir piyasa vardı sabah. Ama 2'den sonra alımlar kademeli biçimde arttı. 3-4 gibi akşam işte en yüksek seviyeyi gördü 9888. Kapanışta biraz satış geldi ve 9850'deki dirence çok yakın bir seviyeden bugünü ve haftayı kapattı. Bankalarda satış baskısı vardı. Ama iyi olan çok kağıt vardı bugün. Genele yayılan bir alım var mıydı diye baktığımızda aslında bunu söylemek mümkün değil ama yani alış ağırlıklı bir gündü yine de bugün. Bugün BOFA ilginç bir hareket yaptı. Bank of America önce eksiydi, sabah sonra artıya geçti. Artıları bayağı bir arttı bir ara, sonra fakat azaldı ve günü burada görüyorsunuz 508 milyon lira artıda kapattı. Global menkul ne zamandır ortada yoktu. Bugün piyasaya çıktı ve en çok alan kurum 900 milyon liraya yakın. Karşılarında İş yatırım 748 milyon liraya yakın bugün satış yaptı. Ünlü menkul yabancı işlemlerine aracılık yapan bir kuruluş. O da bugün sattı ama HSBC yine yabancı işlemlerinin aracı kurumu. O bugün yine yarım milyar liraya yakın alım yaptı. İlk 5 142 milyon lira gün sonunda artı.
İşte VİOP baskısı bugün borsa üzerinden kalktı. Haftaya daha gerçekçi bir piyasa göreceğiz ve destek pazartesi günü için 9700, direnç 9850 ve buranın geçilmesi 10.000'e doğru bir hareket görülmesi kuvvetli bir olasılık hafta başı için. Global Menkul bugün Efes, Akbank, Borusan, Lidya Holding, Anadolu Hayat aldı. BOFA, Bank of America, Odaş, Tofaş, Aselsan, Sasa, Tüpraş bugün aldı. İş Yatırım onların karşısında Türk Hava Yolları, Bimaş, Turkcell, İşçi ve Tüpraş sattı. Bugün pozitif ayrışan endeksler hacimli biçimde turizm, sigorta, metal eşya, kimya, petrol, teknoloji ve hisseler Ereğli, Tüpraş, Sasa tavana yaklaştı ama tavan olmadı. Turkcell, Sabancı, Sabancı'da bilanço vardı. Önce kötü algılandı ama sonra alış geldi. Garanti, Aselsan, Ford Oto, Astor, Altınay, Gübre, RT Laboratuvar, Onur Teknoloji, Tofaş, Eforçay, Doğuş Oto. Doğuş Oto'da da ayrıca bugün bilanço vardı. Batı Çim ve Hektaş. Negatif ayrışan endeksler ticaret, madencilik, gıda, içecek, ulaştırma ve hisseler THY, Efes, Akbank, BİM, Koza Altın, Emlak Gayrı, Kıraç Galvaniz ve Petkim. Para girişi olan hisseler bugün Tüpraş, Sabancı, Ereğli, TAV, Yapı Kredi, Aselsan, Ford Oto, Sasa, Doğan Holding, Tofaş Oto. Para çıkışı olanlar THY, Koç, Emlak Gayrı, Petkim, Bimaş, Kızılbük, Kardemir, Batıçim, Akbank ve Şekerbank. 30 Ağustos Zafer Bayramınızı yürekten kutluyorum, coşkuyla kutluyoruz. Önümüzdeki pazartesi tekrar görüşmek üzere.